Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Benim adım Abdullah Yılmaz. İlk videom PUBG Mobile bayağı uzun süredir oynuyorum. Bakın bu kadar kostümüm var. Kaskım bir tane, 5 tane şapkam, bir tane gözlüğüm, 3 tane maske, 2 tane üst, bir tane sırt çantam, bir tane normal var. Bir saniye şuraya bir bakmam lazım diyecektim. Oyun başladı. Arkadaşlar Transformers modu geldi. Bunları denemek istiyorsanız PUBG Mobile oyununu indirmeniz lazım. Oynayan varsa bana şey yapabilir, istek atabilir. Beraber oynayabiliriz. Ondan sonra arkadaşlar ne diyebilirim? Ben yuvada kalıyorum. O da yuvada arkadaşım yok. Size benim için arkadaş olur musunuz? Ailemden uzağım. Ondan sonra babam annemin çenesini kırdı. Çok üzülüyorum. Bakın arkadaşlar, bu bana inanmazsınız. Optimus Prime, Megatron, Neon Karaga, Astro Sığınak, Transformers Çağırma gibi şeyler var. Uçan kaykay güçlendirebiliyorsunuz. Bakın şimdi havalı editler. Bu benim işte. Görüyor musunuz? Arkadaşlar kusura bakmayın, ben konuşkan bir insanım. Nereye atlayalım? Şu Roz'la School atlayalım. School'dan iyi loot çıkar. Sizi bekliyor olacağım. Sizi seviyorum. Bir like'ınızı benden esirgemeyin lütfen. Size yardım etmek istiyorum. Benden bir şey isterseniz söyleyin, yorumlara yazın, istediğinizi yapın. İlk videom, bayağı canlıyım. Bakın oradan onlar adam mı? Evet adam. Tam da arkamdalar. Beni takip ediyorlar. Bakın. Görüyor musunuz? School'a doğru gidelim. Şöyle. Bana silah lazım.
School'a az kaldı ama buradan silah bulabiliriz. Araba bulabilirsek daha iyi olur. <clears throat> Şöyle atlayalım. Ne yapalım? Pompalı bulduk. M416 bulduk. En sevdiğim silahlardan biri. İkinci AVM, üçüncü. Sizce hangisidir? Yorumlar kısmına yazın. İsterseniz söyleyeyim. Üçüncüsü ise AK-47 diyecektim. Allah'ım bana niye böyle davranıyorsun ya Rabbim? Çok mutlu oluyorum. Bak orada ne var? 556. Flash bombası alalım mı? Alalım. Adamı kör ederiz. Kozmik kaykay güçlendiricisi alırım aga. Orada buggy var. Burada adam var. Şöyle arabamızı binelim. Basıp gidelim. Adamlardan ilk uzak duracağım çünkü silahımı yapmam lazım. Silah bulmam lazım daha iyi. Yani nasıl silahlar olabilir? Sizce yazın. Burada da şey varmış zaten. Uf, du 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 du. AK-47'min şeyi, mermisi şöyle. Ayak sesi geldi, duydunuz mu? Kaykayı bindi. Şöyle çömel pusu kur. Arkadaşlar ödüm koptu. Ödüm koptu. Ödüm koptu. Çok kötüyüm arkadaşlar. Kalbim acayip fena. Bakalım. Uy. Uf uf. Adam bir de selamun aleyküm aleyküm selam de gibi daldı ya. Altıma sıçtım. Bu ne biçim bir giriş?
2x'ine takabilirim. Bence M416'yı takalım. Şu lazeri atalım. Buradan enerji içeceği alalım. Daha başka bir şey bakarız. Bak tava da varmış, iyi. Mini gibi. Aa, yan nişanga. Benim acilen Transformers çağırma aleti bulmam lazım. Atlayalım şöyle hop. Bakalım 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 bakalım. Burada hiç yok. Şöyle gidelim. Lan. Oyun bug'a girdi. Az önce oyun bug'a girdi. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu neymiş? MK12. Sevmem. Benim adamlarım var zaten yanımda. Daha doğrusu bakın. Şöyle bir baktım adam var mı diye. Şöyle 3x'i buraya takmıştık. Ay 2x'i. Aha bak Cybertron uzay köprüsü. Bakalım. Kuşumuz nerede? Kuşumu gören var mı? Görmüşsün. Uçuyor bakın. Ben ilk defa kuşumun uçtuğunu gördüm. Havaya kalkıyor, etrafı kolaçan ediyor. Şuraya bir şırınga alalım. Adam sesi duydum zannettim. Şuraya bir flash bombası atalım. Belki adam vardır. Aha. %100 adam var. %100 eminim. Şöyle ateş. Gel gel. Bak burada. Gel gel. Korkma lan. Yok mu adam? Bomba mı çekti lan o? Çömelerek gidiyorum. Bence en iyisi gidelim buradan. Şuraya doğru gidelim. Şuradan araç bulalım diyeceğim. Arabamız vardı, unuttum. Şöyle vın diyelim ve gidelim.
Araba nasıl titriyor görüyor musunuz? O nereden işaret vermiş? Yanımızda iki tane var. Şöyle uçalım. Dümdüz gideceğiz.
This ends now.
Megatron Prime hala nefes alıyor. Ne acı.
How tedious.
Anam uçtum. Buradan inelim. Kozmik kaykayımızla devam edelim. Bir bakalım havaya. Aha. Lan. Bizim burada niye şey var? Bana mı doğru gelecek acaba? Git lan sen. Aga sen bir git lan. Orada adamı gördüm. Bakın orada orada. Bak nasıl da bakıyor. Headshot. Mermi doldur. Bakalım. Adam gelirse söyleyin arkadaşlar. İki tane adam vurdum. Ben botum demiştim. Bot demezseniz bana sevinirim. Şurada bir mega kutu varmış. Tam önümüzde görüyor musunuz? Şöyle bir uçalım. Anam. Adam beni gördü. Şöyle gidelim ya. Allah ne verdiyse. Lan öl. Adamı korkutmak var mı bu dünyada? Ha? Geleceğimi de düşünmüş. Akıllı. Bir şöyle içecek içelim. Şöyle bir loot'a bakalım. Bu loot değil ki, cennetin yeri.
4x'i şuna tak. 3x'i buna tak. Diğerlerini at. Şöyle gidelim. Nereye gidecektim? Ha, burada bir tane daha adam vurmuştum. <clears throat> Bakalım. Aha, adam. Adam gördünüz mü? Adam adam. Çıkacak o, çıkacak o, çıkacak. Adam öldü, adam öldü, adam öldü. 5 kişi kaldı. Ben de. Şöyle gidip bir keskin nişancılık yapalım diyeceğim. Benim keskin nişancı silahım yok. Aha, adam. Öldü. Adam öldü, adam öldü. Tamam. İn şöyle bas. Kiti bas, kiti bas. Lan kiti bassana. Oyun donuyor ya. 2 saniye hadi. 1 saniye. Tamam, fullledik. Bir an korktum var ya. Neyse, Allah'tan araba gelmiş oldu. Onu söyleyeyim. Bir bakalım. Anam şey, internetim çekmiyor. Adı neymiş bu arabanın? Dacia'ymış. Turboya basalım. 6 tane adam vurdum. Bir tanesi beni öldürecekti. Aa, bakın burada da şey var. Bir bakalım. Tamam. Nereye gidebiliriz? Megatron'a gidelim haydi. Onlar genellikle yerlerinde olmuyor. Drop düşmüş ama umurumda değil. Ya hak. Düşün. Suyun içinden gittim. Neredeydi? Dümdüz gideceğiz. Arkadaşlar dediğim gibi bana bir videoma like atar mısınız? Adam ona mı bindi? Yo, binmemiş. Tamam, gidebilirim. Kozmik kaykay. Kozmik kaykay bir de suyun üstünde de gidebiliyor.
Şöyle yüksel. İşareti kaldır. Ve go. İşte. Bir saniye. Şöyle tanka dönüş.
Speed is power. Attack and power is mine.
Sahipleri gelecek galiba Megatron'u. Çaldım çünkü. Şöyle dönüşebiliriz. Dümdüz gidin diyor. Düz gidip Energon'u çalmam lazım. Energon çekirdeği. Lan! Kim beni attı? Çekirge gibi gidiyorum ya. Bu nedir lo? Zıpla ve çekirge. Bak zıplaya zıplaya geliyorum. Hop. Güm. Enerjiyi al dedim. Bana meydan okumaya kim cüret ediyor? Dın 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 dın. Kendim uçtum, gördünüz mü? Uçtum uçtum. Çok güzel. O da bir şey vardı. Sen kimsin? Hiçbir şey gözümden kaçmaz. Bunu söylememe gerek kalmaz.
Şöyle bir de sıkalım. Belki bir şey vardır. 7 kişi öldürdüm. İyi. Bakalım. Şu anlık iyiyim. Bakalım lootumuza. Oo, o da 71 TL. Ben yine hemen bir market yeri bulayım. Şuraya gidelim. En yakınımızdaki bu. Megatron'a binmiş.
Speed is power, and power is mine.
Gidelim. Aha, Optimus Prime da almışlar. Optimus Prime'ı da almışlar. Megatron savaştan çıktı. Energon yeniliyor. Gelme lan.
Prime still breathes. How tedious. Prime, you always arrive late to the party.
Çıkın.
Attack! The true war begins.
Abo. Lan uzak dur.
Decepticons, you fight.
Dönüş. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç.
Victory for all.
Bu tüm bilinçli varlıklar. Arkadaşlar, özür dilerim. Burada videoyu kapatıyorum. Bana bir like atın. Ben bir güçleneyim. Lütfen yarın saat 16.30'da yeni video gelecek. Hatta 12.30 olsun. 12.30'da yeni video atacağım. Size söz veriyorum. Herkesi seviyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız şey olur. Ne zaman video atarsam o zaman haberiniz olur. Optimus Prime tepeme atladığı için orada öldüm. Benimle yazışmak isteyen varsa yorumlar kısmına annemin telefon numarasını bırakacağım. Oraya arayıp benimle konuşabilirsiniz. Hadi herkese görüşmek üzere. Kanala abone olup videoma like atmayı unutmayın. Herkesi seviyorum ve bye.